Evet arkadaşlar, Gaziantep'te ikinci bir videoya daha başladık böylece. Bu ışık gibi buradaki ne ya acaba ya? He. Neyse. <laughs> Her işin bir acemiliği var. Ya tıraş bile dahi olamadım arkadaşlar. Biraz e, hızlı hareket ediyoruz bazı şeylerde. Neyse saçlarımızı kestirdik ama sakallara gelince pek fırsat olmadı. İnşallah.
Sıcaktan tıraş olamadım desene.
Vallahi doğru söylüyorsun. Şimdi e, Antep'te birinci videoyu çektik. Şimdi ikinci videoyu da çekelim istedik. Burada turistik Gaziantep Çarşısı var. E, buraya bir dedik girelim hep beraber bir görelim istedim. Şöyle. Evet. Şöyle.
O neydi? Çingene güzeli miydi?
Evet, Çingene güzel.
Zeugma. Zeugma mıydı?
Aha.
Zeugma.
Gel. Oh, serin. Evet, Çingene güzel. Gaya.
Bahsettiğin pasaj burası mıydı?
Hayır ama bu yeni yapılmış. Çıkalım mı bir yukarıya bakalım mı?
Bakalım.
Yoksa
Çıkalım.
çıkalım inelim hemen.
Tamam.
Neydi? Novada mıydı? Yani Novada'ya benzer bir yer ama tabii Novada değil.
Büyük pasaj.
Gaziantep'te büyük pasaj diyor ama pek de öyle büyük sayılır mı bilmem. Hayır. Ne var orada? Yok ki. Hep aynı şeyler.
Yerler biraz kaygın, kaygan. Dikkat et.
Şuradan bahsettiler.
Tamam, oraya da gireceğiz. Evet. Antep'e gelir de insan baklava yemez mi diyeceğiz ama işte akla, e, Antep'in baklavaları meşhur İmamoğlu'ymuş. Yani arkadaşlar Ordu'da olsun, Yalova'da olsun, yani e, kilosu yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz o civarlarda. E, buraya da geldim baktım. Burada da yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz o şekilde. Tuzlu fıstık doksan liraymış. Şuraya bir bakalım. Büyük boy dondurma. Büyük boy dondurma yetmiş beş liraymış.
Burada
Katmer ne ya?
baklava. Birinci sınıf fıstıklı baklava altı yüz doksan lira.
Merhaba. Evet. Bugün hava kapalı gösteriyor. Bulutlu ama sıcaklık otuz yedi otuz sekiz derecede e, Gaziantep. Bu kadar sıcak yani. Antep'in esas şeyleri böyleymiş. Yıkılmış. Neymiş? Tarihimizin sözü, medeniyetimizin özü. Şu vaziyetteymiş ama yıkılmış. Tekrar düzeltiyorlar. Böyle.
Şöyle dönelim.
Şu güğüme bakın arkadaşlar. Gümüş güğüm. Gel. Buranın simgesi. Acaba ne?
Bakır.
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 Evet.
Evet.
Bu tarafa mı gidecekmişiz?
Bu tarafa gideceğiz.
Oh be. Biraz rüzgar çıktı.
Esiyor.
Evet.
Şimdi onu göndermek başlıyor.
Bak burada da çok şık, çok güzel şeyler var.
Evet, Antep'in yani çeşitli sokakları. Buralarda bayağı oldukça tarihi. Meşhur Bakırcılar Çarşısı.
Bir tane alacağız. Bu künefe tepsisi.
He.
Evet. Künefeyi burada yap, bundan yapıyorlar. Aynı zamanda tepsi kebabını da bunda yapıyorlar. Kapağını kapatıyorlar. Bizimkiler bunu kullanıyordu.
Ben şimdi şimdi
Yani künefeyi yapınca böyle altını sürekli
Sor bakalım.
Pardon hocam, şunun fiyatını öğrenebilir miyim? altı yüz liraymış. Dur şuna bak. Ya.
Gel.
Bak tepsi. Yani.
İnelim mi aşağı?
Bakalım.
Acaba o deri bileklikten burada bulabilir miyiz diyeceğim ama.
Evet, deri bile.
Ama yok şey, onun nazar boncuk olacaktı. Nazar boncuklu olan deri.
Ne kadar o deri?
Buradan bulurum ben. Şuraya bak.
Bunda mı olmaz? Buna ne kadar dedin? Büyük yer
Ahmet Bey, önce şöyle bir çeksene şöyle.
Kolay gelsin. Hı. Evet, döve döve bakırı işliyor.
Ahmet Bey. Badem şekerlik. Normal şekerlik. Yok.
Ne kadarmış?
Pardon hocam, ne kadar? bin altı yüz elli.
E yani.
Bu şekilde.
Evet.
Alttaki de mi gümüş? Alttaki gümüş mü? Ha, bakır.
Hepsi bakır.
Hepsi bakır.
Kalay değil mi üstü? Kalay herhalde değil mi üstü?
Kalay.
Hı hı.
Çok güzel ama. Hayırlı işler, kolay gelsin. Teşekkür ederiz.
Nazar boncuklu derilerden yok mu? Hep aynı standart.
Ama güzel abi.
<laughs> Aldın mı?
İkramımızdır dedi, verdi.
Peki.
Sen yemeden boğazımdan geçmez Ahmet Bey.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Gene, gene para laf mı? Abi.